Belli bir kesimde diyor ki gençler iş beğenmiyor. Biz bugün gel diyoruz 17.000 TL, 20.000 TL veriyorum. Adam 2 gün çalışıyor, 3. gün gidiyor diyorlar. Gençlerin iş beğenmeme durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle Türk gençliği, Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğinden bahsediyorum. Bu ülkenin gerçekten dinamiği, bu ülkenin kıymeti. Biz gençlerimizin umutlarını çaldık. Bugün gençlerimiz geleceğe umutla bakamıyor. Türkiye'de mühendis olan, doktor olan, hakim olan, savcı olan, maalesef bunu söylemek zorundayız. Kendisine siyasette yakın bir durum tayin edemeyince görevini yapamıyor. O yüzden insanlar dönüyor diyor şunu, diyor ki biz niçin okuyalım ki? Neden okuyalım? Mühendis oluyoruz, bize takdim edilen para 15 bin lira. Yani yıllarca okuyacaksınız ve gittiğiniz yerde size tecrübeli değilsin, 15 bin liradan fazla veremeyeceksiniz. Ülkemizin insanlarına değer vermek zorundayız. Gençlerimiz artık maalesef uyuşturucu batağında, çetelerin elinde, söylemekten imtina ediyorum, fuhuş çetelerin elinde ve TikTok'larda, sosyal medyada büyük bir sıkıntı yaşıyor. Biz böyle bir toplum değildik. Gençlerimizi iktidarımızla, toplumsal yaklaşımımızla, siyasetteki tercihlerimizle el birliğiyle bu hale getirdik. Ben tabii ki kabul etmiyorum gençlerimiz çalışsın. Az çok demeden çalışsın ama gençlerimiz de emeklerinin karşılığını alsın. Alsın ki gelecek kursun. Evlensinler, çocukları olsun, ev alabilsinler, geleceğe inansınlar. Bütün mesele gençlerimize artık yaşadıkları ülkeye olan inançlarının bitmesidir. Bakınız doktorlarımızın aldığı maaşlar ne şartlarda? Ne diyor hükümet? İstemeyen gidebilir. Siz bu ülkenin en iyi okullarından mezun olmuş, bu kadar başarılı olmuş, bu kadar en üst noktalarda fakülteler bitirmiş insanlarına nasıl yurt dışını gösterirsiniz? Adama sormaz mı Türkiye toplumu? Siz kimsiniz? Sormaz mı? Buna nasıl cüret ediyorsunuz? Soru bu.
Ben gençlere soruyorum hayaliniz nedir diye, yurt dışına gitmek istiyorum, yurt dışına gitmek istiyorum. Gençler diyorum savaştayız, psikolojik savaştayız. Sen gidersen ben gidersem ülke kime kalır diyorum. Ben gitmemesi yönünde tercihim. Siz ne düşünüyorsunuz gençlerin yurt dışı isteği hakkında?
Şimdi yurt dışı konusu apayrı bir olay. Eskiden yurt dışı kıymetliydi. Dedelerimizin, babalarımızın gittiği dönemlerde ama buyurun.
Pardon, çok rica ediyorum. Şurada iki noktaya ben değinmek istiyorum.
Buyurun.
Tekrar vereceğim beyefendiye mikrofonu. Gençlerimizin okumamaktan bahsetti. Evet, gerçekten ben de bu konudan muzdaribim. Gençlerimiz okumak istemiyorlar. Lütfen gençlerimize sesleniyorum. Zaten amaçları buydu. Zaten toplumu cahilleştiriyorlar ki okumasınlar diye. Onların eline, evet, onların eline maşa veriyor. İstedikleri gibi yönetsinler diye.
Şimdi bakınız burada bir şey,
O gençleri lütfen bu oyuna gelmesini istemiyorum. Okusunlar. Bir insan kendi isteğiyle simitçi de olacaksa, çöpçü de olacaksa lütfen okusun da olsun. Cahil insanı istediği gibi tepesine basarlar. Bu bir. İkincisi bir de siz şey konusunda, yurt dışına gitme konusunda dediniz. Yurt dışına gidin bakalım, çekin gidin demesi kolay. Atsın kendisinin bu ülkenin kapısını herkese açtığı gibi bize de diğer ülkelerin kapısını açsın, herkes gitsin o zaman.
bakın şurada bir ayrıntıya önemseyelim.
Milleti niye kapı açamıyor?
Bakın biz
Hiçbir şey yapamıyor. Niye kovalıyor ki gençleri? Niye bıktırıyor ki? Ama bu gençler de bıkıyor, hemen gidiyorlar. Ya karşımızda bizimle savaşan, bizim geleceğimizle savaşan birisi var.
şimdi
Geleceğiniz olmasın diyorlar bize.
geçenlerde bir izin verir misiniz?
Tabii ki buyurun.
İzin verir misiniz? Geçenlerde bir siyaset adamı sosyal medyada şöyle bir şey kullandı. Okurlarsa yönetemeyiz dedi.
Cahil bırakırsak yönetiriz.
Tabii ki.
Yani bakın bugün iktidarın en çok oyu aldığı yerler Anadolu'da çaresiz, yoksul, kırsal kesimdeki halklar. Dikkat edin, ülkenin belirli yerlerinde iktidar siyasi aksiyonları ve siyasi projelerle ilgili oy alamıyor. Aslında Türkiye'nin sosyoekonomik, sosyokültürel formasyonuna bakıldığında oy alınan yerlerle alınmayan yerler çok dikkat çekici. Biz ne dedik? Bizi dinle kandırıyorlar. Bizi bayrakla kandırıyorlar. Oysa biz ne istiyoruz? Dedik ki proje istiyoruz. Siyasette proje istiyoruz. Bu ülkede hiç kimsenin kimseyle sorunu yok.
Sivil darbe yönetiyor ülkeyi. Ülkeyi sivil darbe yönetiyor şu anda. Onu söyleyeyim.
Tabii tabii, ben aynı zamanda size cevap verebileceğim.
Doğal olarak sizler bu ülke insanlarını cahilleştirdiğinizde, okumasını engellediğinizde, okumanın zeminini ortadan kaldırdığınızda, düşünmeyen, üretmeyen, konuşmayan, muhalefet etmeyen bir toplum ortaya çıktığında sizi yönetenler de istediği gibi at oynatır. Bu ülkede hiçbir toplumun etnik ve inanç düzeyinde hiç kimsenin kimseyle sorunu yoktur. Beyefendi nereliymiş, hangi inançtanmış, ne o beni ilgilendiriyor ne ben onu. Bizim derdimiz ekonomi. Ekonomisi iyi olan ülkelere bakınız, ateist ülkeler. İnançla ilgisi yok. İsviçre'ye bakınız, kaç tane ateist var? Açın. Google elinizde. Açın İskandinav ülkelere, Anglo-Sakson kültürüne bakınız. Bu ülkede hiçbir şekilde dinle, bayrakla işimiz yok bizim. Bu ülke Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bu ülkenin bayrağı ay yıldızlı bayraktır. Bu ülkenin %90'ı Müslümandır. Ancak bize bayrakla, dinle yaşamayı ve siyaset yapmayı önerirlerse bizi kandırırlar. Ben isterim ki Türkiye'de insanlar siyasilerin hangi projeleri getirip ekonomik olarak Türkiye'yi ileriye satan hangi çözümlemeleri yaptığına bakalım. Ama Türkiye buna bakamıyor. Çünkü bu ülkede okuyan insanın, düşünen insanın, tartışan insanın, konuşan insanın yaşama hakkı yok. Doktorunu kovuyorsun, mühendisini kovuyorsun, öğretim görevlisini kovuyorsun. Sonra diyorsun ki halk bizi 30 yıldır seçiyor. Halk seni seçiyor da dolar olmuş 30 lira, euro olmuş 33 lira, 17 bin lira verdin, Şubat ayında düşecek 8 bin liraya. Halk geçinemiyor. İnsanlar yoksul. Gençler de gelecek görmediği ülkede giderler. Zaten bunu istiyorlar. Adam diyor ki annemi babamı içeri kilitliyorum ki oy vermesin. Kritik yer burası. Annemi babamın ellerini bağlıyorum ki oy vermesin. Siyaset süreçleri ve iktidarlar gelir gider. Bu ülkede o gelir o gider. Onlarca siyasi parti geldi gitti. Bu ülkede biz gidersek ezan susar, bayrak susar, ülkenin değerleri elden gider diye insanları kimse kandıramaz. Bu ülkede sağ da gelse, sol da gelse kimsenin kimsenin inancıyla, etnik kimliğiyle hiçbir ilişkisi yok. Bu siyasilerin işine geliyor. Siyasetçiler bu değerlerin üzerinden dini kullanıp, bayrağı kullanıp milyonlarca insanın istikbaliyle, geleceğiyle oynuyorlar. Buna dikkat etmek lazım.
Ama bu saatten sonra da bu dine, bu değerlere, bu dine yem olan halka da ben kızıyorum.
Buyurun buradan yak.
Evet.
Tamam da niye cahil oluyorlar? Olmasınlar. Hayır, işlerine geldiği gibi davranıyorlar.
Hayır, bir de mesela
İşlerine geldiği gibi davranıyorlar.
AK Parti gelmeden önce, yani 22 sene önce bayrak yok muydu? Ezan yok muydu? Cami yok muydu Türkiye'de?
Evet.
O mu getirdi?
Ya bakın daha <laughs> süper.
Bizim insanlar bunu anlamıyorlar.
Yani
Gerçekten anlamıyorlar. Mesela kalkmış diyor ki dün akşam asgari ücrete 17 bin verdim. 17 bine gelsinler, yani bir ay değil bir hafta kendileri geçinsinler. Bir gün geçinsinler. Geçinemezler. Bir de orada övünüyor 17 bin verdi. Çok mu vermiş 17 bin? Ama bizim insanlar hak ediyor. Hak ediyor bizim insanlar. Her şeyi hak ediyor. Teşekkür ederim.
şimdi bizim insanlarımız hak etmiyor.
Siz bizim insanlarımız hak etmiyor.
Oy verenler hak ediyor. Oy verenler hak ediyor.
Maalesef Türkiye insanına bu reva görülmemeli. Bizim insanlarımız bir gözü kapalı deve kuşunu oynuyor. Kafasını kuma gömmüş, ülkemizde ne olup bitiyor bilmiyor. Yahu bakın biz her gün bu ülkenin hanımefendi, biz her gün bu ülkenin evlatlarını şehit veriyoruz.
O zaman da hak ediyor işte. O zaman da hak ediyor.
Her gün bu ülkede onlarca delikanlı filiz çağında gidiyor. Bu ülkede maalesef iki gün konuşuluyor. Şehitler üzerinden siyaset yapılıyor. Bayrak üzerinden siyaset yapılıyor. Din üzerinden siyaset yapılıyor. Burada neden insanlar alkışlıyor biliyor musunuz? Burada herkesin derdi ekonomi. Parası olan adam, çünkü bir ülkenin ekonomisini bozarsanız, bir ülkenin altyapısını bozarsanız o ülkede ne inanç kalır, ne istikbal kalır, ne bayrak kalır ve herkes birbirini kandırmaya başlar.
Sadece ekonomi değil.
İzin verin, izin verin, izin verin. Ekonomi bozulursa ahlak dediğimiz, inanç dediğimiz, milli değerler dediğimiz üst yapı kurumları yıkılır. Bakın hukuk dedi beyefendi. Anayasa Mahkemesi bu ülkede bir milletvekiliyle ilgili bir karar alıyor. Bir milletvekilinin milletvekili görevine dönmesiyle ilgili bir karar alıyor ama bu yürürlüğe konmuyor. Neden? Bu soru. Sivil darbe dedikleri doğrudur. Anayasa Mahkemesi'nin aldığı kararı iktidar, hükümet nasıl durdurur, nasıl yürütmeye koymaz? Bu budur. Seçilmişse onlar gibi o yurttaş da seçilmiştir. Ülkede demokrasinin özü budur. Siyasetin içinde çürüttüler. Toplumsal barışı yerle bir ettiler. Yoksulluğu başımıza maalesef ki kader koydular. Ne insanlar konuşabiliyor, ne anlatabiliyor, ne inanabiliyor, ne umut var. Gençler gidiyor. Ne yapsın? Gitmez misiniz?
Sisi'ye mi oy vereceksiniz, İmamoğlu'na mı oy vereceksiniz dediler. Sonra gittiler Sisi ile dost oldular. Dostum Sisi dediler. Aynı zamanda 2 ay önce Macron'u tanımadılar.
Bakın şunu da söyleyelim.
Macron diye birisini tanımıyorum dediler. 15 gün önce gittiler Macron'la yine dostum dediler.
Ya bu iş beyefendi bakın, Türkiye biraz kafasını kaldırsa, ben miydim gidip İsrail'de o kıyafeti giyen, onur madalyasını giyen?
Aynı senaryo, aynı hikaye.
Örnek veriyorum, ben miydim? Bu ülkede eğer yurt bizim çevremizdeki ülkelerde gözyaşı varsa, kırım varsa, yıkım varsa, bu bizim çevremizdeki komşularda acı ve gözyaşı varsa Türkiye Cumhuriyeti bunun sorumlularından biridir. Türkiye'nin desteklemediği, olmadığı hiçbir hareket bu bölgede olmaz. Olmaz. Türkiye Amerika'nın karakolluğunu yaptığı sürece Filistin'de gözyaşı döker, Suriye'de yıkılır, Irak'ta çöker, Libya'da çeker. Bakın Kaddafi 1974 Kıbrıs çıkarmasında kendi gemilerine Türk bayrağı çekti. Neden biz dedik ki Amerika Libya'ya özgürlük götürüyor, destekledik? Niye Kaddafi'nin ölümünden Türkiye'nin iktidarı böyle sorumlu oldu, destekledi Amerika'yı? Konuşalım. Her gün iktidarın mensuplarının en tepesindeki insanlar Suriye'nin başkanları ve hanımefendiyle beyefendi kahvaltılar, yemekler yapıyordu. Ne oldu sonra bu ülkeyle biz ipleri kopardık? Ne oldu? Filistin. İşte Filistin orada duruyor. İstemezseniz, desteklemezseniz olmaz. Türkiye isterse gerçekten cesur yürekli siyasetçilerin Türkiye'si isterse Filistin'deki acıyı durdurur. Ama istemiyorlar. Çünkü birilerinin, bazı siyasilerin çocuklarının gemileri oraya ticaret yapıyor. Bu ülke böyle bir ülke.
Bu ülke böyle bir ülke. Orada bir çocuğun canı 1 litre petrol olmuş Orta Doğu'da. Ve bugün ben Orta Doğu'nun eş başkanıyım diyen ve bugün hala halkımızın alkışlayan siyasetçiler bu ülkeyi yönetiyor. Amerikan emperyalizmine bu ülkeyi karakol yaptılar. Amerikan emperyalizmi Orta Doğu'da kan döktü, can yaktı. Sevgililer kumsallarda el ele dolaşamıyor geceleri. Bunun sorumlusu hem emperyalizme uşaklık eden, karakolluk eden siyasi iktidardır, hem de Türkiye'de bunu alkışlayan Türkiye toplumudur.
5 yıl sonra ülkemizi nerede görüyorsunuz?
Siz nerede görüyorsunuz?
Şekilde nerede?
Siz nerede görüyorsunuz?
5 yıl sonra güzel ülkemizi nerede görüyorsunuz?
Güzel ülkemiz buradaki herkes gibi diliyoruz bu acı günleri atlatacaktır. Bu ülkenin içinde kıymetli değerler, insanlar vardır. Bu ülke sahipsiz değildir. Bu ülkenin 100 yıllık cumhuriyetle başlayan bir toplumsal değeri, bir duruşu, bir kültürü vardır. Hiç kimse bizi birbirimizden koparamaz. Birileri bizim inançlarımızın, etnik kimliğimizin birbirinden farklı olan sarı, kırmızı, güzel çiçekler olmamızdan ekonomik kazanımlar elde edemez. Bu ülkede bir gün halk gerekene gereken cevabı verir. Ancak bu ülke öyle bir yıkım, soygun yaşadı ki işte çıktı birileri dedi ki 128 milyar dolar çalındı. Ama Dilan Polat'la Engin Polat'ın parasının peşine bu halk düştü. Hiç demedi ya bizim çalınan 128 milyar dolarımız nerede? Diyemedi. Çünkü konuşanı bu ülkede kovdular, dövdüler. Yakınınız bakan oluyor, damadınız bakan oluyor, amcanızın oğlu bakan oluyor. Bu ülke böyle yönetilir mi? Bu ülkeyi yönetenler, yahu ben bu işi yapıyorum arkadaş. Ben nasıl damadımı bakan yaparım ya? Türkiye siyasi tarihi, Türkiye tarihi beni nasıl anlatır? Böyle bir şey olabilir mi? Hangi yurttaşın hoşuna gidiyor? Kendinize yakınsa yürüyoruz. Birilerinin biat ediyorsanız gayet güzel. Arada da böyle tam gitti, ülke elden gidiyor. Milli değerler elden gidiyor, bayrak elden gidiyor. Haydi bak, aa evet ki hiçbir şey elden gitmiyor efendim. Türkiye'de hiçbir şey elden gitmiyor. Elden giden maalesef Türkiye'nin milli onuru, Türk insanının kırılan, yıkılan, derbeder edilen onurudur. Türkiye insanı okumalı, daha dikkatli olmalı, farkında olmalı. Bu ülkede hiç kimsenin kimseyle sorunu yoktur. Hiç kimsenin kimseyle sorunu yoktur.
Bir soru daha soracağım size. Vatandaş seçim zamanı bizi seçeneksiz bıraktılar. Başka adam mı var ki oy verelim dediler. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya bu ülkede milyonlarca aday var.
Neredeler?
Milyonlarca. Var, var. Çünkü bu ülkede medya tekel altında. Bu ülkede hukuk ayaklar altında. Bu ülkede basın çalıştırılmıyor, özgür değil. Bu ülkede bu kıymetli insanların kendini ifade etmesi, Türkiye ile ilgili projelerini açıklamasına izin veren bir anlayış yok ki.
Bunu hep söylüyorlar. Bunu söyleyen vatandaş kendi kendini adam yerine koysa söylemez.
Harika, harika. Bravo, bravo, bravo. Önce bilsinler ki gerek bu ülkeyi geçmişte yöneten, gerekse bugün yönetenler bu ülkenin anaları doğurdu onları. Bu analar daha nice Mustafa Kemaller, nice Ecevitler, nice insanlar doğuracaklardır. Namuslu, çalmayan, halkına saygı duyan, bir çöpü kasasına koymayan insanlar doğuracaklardır. Bu ülkede 30 yıldır Cumhuriyet tarihinin görmediği soygun yaşandı. Artık halk uyanmalı, uyanmalı. Ya Allah, Bismillah, din elden gidiyor, ezanlar susmaz, bayrak bizimdir, şehitler ölmez. Bunlar değil.
Eğer bu ülkenin ekonomisi güçlü olsa Türkiye'nin çocukları Suriye'de bilmediği coğrafyalarda ölmez. Eğer bu ülkenin ekonomisi güçlü olsa kimse dinle, inançla siyaset yapamaz. Eğer bu ülkenin ekonomisi güçlü olsa ne mutlu Türk'üm diyene, şehitler ölmez, vatan bölünmez, ezan susmaz gibi siyasetçilere prim verilmez. Derler ki sen bu ülkenin sorunlarını nasıl çözüyorsun, gel anlat derler. Çünkü siyaset milli değerler üzerinde rant devşirme değil, siyaset proje yapma, halkının sorunlarını çözen bir terbiyedir. Bunu halk, siyasetçiler öğrensin.
Ekonomi düzelse her şey düzelir mi peki? Mevcut iktidarla beraber.
Ekonomi düzelse Türkiye'nin sorunları çok ciddi anlamda düzelir. Çünkü ekonomi bozuksa ahlak da biter, güven de biter, sevgi de biter, aşk da biter. Birbirimizin gözüne samimiyetle, namusla bakamayız. Ekonomiyi bozarsan ülkeyi çökertirsin.
Son bir soru daha soruyorum. Asgari ücret bu yıl tek bir zam alacak. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye halkına hakarettir bu. Asgari ücretle bir vekilimizi, bir siyasimizi alalım, 17.000 TL'yi teslim edelim. Diyelim ki buyurun size bir de danışmanlar vereceğiz, sizi takip eden insanlar vereceğiz. Bakalım 17.000 TL ile nasıl yaşıyorsunuz? Yazıklar olsun. Aslında yazıklar olsun ki bu ülkenin havasını soluyorlar. Bu ülkenin gökyüzünde geziyorlar. Bu ülkenin sokaklarında geziyorlar. Onlara her şey güllük gülistanlık. 150.000 TL maaş. Belki daha fazla. İyi günler dilerim.
Ağzına sağlık. Çok güzel bir konuşmaydı.
Hoşça kalın.
Sağ olun, var olun. Abi,
Ekonomi ülkenin düzelmesi için yeterli değildir. Eğitim düzelecek. Eğitim sistemi düzelecek. Adalet olacak. Adalet olmayan, hukuk olmayan hiçbir ülkede gelişmez. Hiçbir ülke gelişmez.
Hani biraz önce dediniz ya 5 yıl sonra ülkeyi nerede görüyorsunuz?
Yani
5 yıl değil de ben size bir 10 yıl diyeyim. Çünkü bu gençlerimiz okuyorlar. Gençlerimiz oy kullanmaya başladığı zaman bu ülke ancak 10 sene sonra. Çünkü bizim bu yaşlılarımızın çoğu AK Parti, Tayyip dedikçe, bunlar dedikçe bu ülke düzelmez. Bir 10 sene, 10 sene sonra Allah'ın izniyle alacağız.
ben şöyle diyorum. Muhalefet iktidara gelse her şey daha güzel olacak mıydı peki?
denerdik.
Deneme tahtası mı ülkemiz diyorlar.
Bak oğlum bak az bir saniye, bir saniye.
Öyle bir şey yok ki.
Hayır, olamaz.
Kaç kere denemiş ki? Deneme tahtası olmuş ki.
Bak,
30 yıl, 30 yıl o kalmış. Bir 10 yıl, bir 15 yıl da ona verirlerdi. Adalet istiyorlarsa bir 30 yılda ona versinler, ondan sonra deneme tahtası olup olmadığını söylesinler.
bak mesela. Bir de bak mesela. Şu anda Türkiye çok mu iyi?
Öyle bir hak hukuk yok. Herkesin hakkını verecekler, ondan sonra bir 30 yılda o geleydi de ondan sonra deneme tahtası mı diyelerdi. Bu cümleler basit cümleler. Bu cümleler gerçek bir cümle değil ki. Bir de kimsenin değeriyle kimse oynayamaz. Ben dinime düşkün bir insansam, ben kişiliğimi bulmuşsam eğer, beni dinimden kimse yoksun edemez. Kişiliğimi bulmuşsam, ben Atatürk'ü seviyorsam, benim Atatürk'ü sevmem için ağzımı tutabilirler. Tutup hapse atabilirler. Ama şuramdaki sevgimi silemezler.
Atatürk'ü seviyorsunuz diye kimse sizi hapse atmaz.
Ben size diyorum ki kimsenin değerini kimse çürütemez. Kişiliğini bulmuş insanların değerini kimse yok edemez. Onu demek istiyorum ben.
Size de sorayım.
Tabii buyurun.
Asgari ücret 17.000 TL oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bir ülkede asgari ücret ev kirasını karşılamıyorsa neyden bahsedeceğiz?
Artık karşılıyor. Ne yalan söyleyelim. Şimdi İstanbul'da ortalama <laughs> 17.000 TL.
Hayır. Hayır. Zaten asgari ücretin artmasıyla birlikte özellikle 3 harfli marketler başta olmak üzere hemen fiyatlarını %50, %60 hemen arttırdılar.
Sosyal medyada görüyoruz.
Ona göre her şey artacak. Keşke hiçbir şey artmasa, asgari ücret de artmasa. Bu ülkede asgari ücret 1500 TL iken ev kiraları ortalama 500-600 TL idi. Yani üçte bir civarında. Bugün hani 11.400 üzerinden konuşalım.
11.400 liraya bugün bana bir kiralık ev bulun oturulacak, elinizi öpeceğim.
İstanbul'da bulamayız.
Evet. Peki neyden bahsedeceğiz? Peki asgari ücret 17 bin lira oldu. Asgari ücretin ne olacağının bir önemi yok. Ne alacağının bir önemi var. Ne olacağının bir önemi yok. Asgari ücret 17 bin oldu. Ona göre her şey yüzde işte 49-50 liraysa ona göre diğer ürünler her şey konut, işte faturalar falan %50 %60 artacak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ülkede ekonomik sıkıntı yok, kıtlık yok, sorun merhamet eksikliği dedi. Ne düşünüyorsunuz bu cümlesi hakkında?
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı bundan 1-2 hafta önce işte birisi evin kirasını 2,5'tan 7,5 yapmış, çok merhametsiz bir adam diyor. Kendi vakıf evleri var. Yani devlete ait evler var. 2000 liradan 20 bin liralara çıkardılar. Peki ondan haberi var mı acaba?
Bundan bizim de haberimiz yok.
Evet, sizin yok işte, araştırın. 2000 liralardan 20 bin liralara. Oturan kiracılara tebligat gidiyor. İster oturun ister oturmayın. Peki bunu yapan Cumhurbaşkanı'nın bundan haberi var mı? Mutlaka vardır. Bunu görmüyor mu peki? Peki sen orada kiralar normal olarak doğal olarak yükseldi. Çünkü büyük bir enflasyon var. Bugün ev sahiplerine de kiracılara da kızamazsınız. Kızmaya hakkınız yok. Çünkü alım gücü yok. Her şey 5 katı 6 katı arttı. Konut kiraları da ona göre artacak yani. Gayet normal. Bunun önüne geçemezsiniz.
Düzelir mi sizce bu durum? Düzelir mi sizce?
Valla çok düzeleceğine inanmıyorum. Ha bugün faizleri yükselttiler. Önümüzdeki yazın her şey normalleşecek diyor bakanımız Mehmet Şimşek.
Peki vatandaşın yaza kadar dayanma gücü var mı bu ekonomiye?
Ya şimdi dayanan dayanacak, dayanmayan ölüp gidecek. Zaten vatandaş sürünüyor. %70-80'i sürünüyor zaten. Dolayısıyla hani zor.
Beyefendiye bir şey soracağım izni varsa.
Buyurun.
Hepimiz ekonomiyle uğraşıyoruz. Doğrudur. Şu anda gel hepimiz geçimimizi zor yapıyoruz, öyle değil mi?
Evet.
Allah bilecek ya, şükürler olsun ki yine de Ahmet'e Mehmet'e muhtaç olmamak adıyla muhtacız.
Çoğumuz muhtacız.
Peki biz bunu şu an bu bizim ülkemizin sorunu.
Evet.
Peki edep kalmadı, sevgi kalmadı, saygı kalmadı, komşuluk kalmadı. Peki buna kimse bir şey diyor mu?
Kardeşim ekonominin kötü olduğu yerlerde hiçbir şey olmaz. Hepsinin nedeni ekonomidir. Bugün bir insan evini geçindiremiyorsa, çoluk çocuğunun ihtiyacını alamıyorsa o adamdan sağlıklı bir psikoloji beklemeyin.
Bekleyemezsin.
Bekleyemezsin kardeşim.
Bekleyemezsin.
Sen neyi konuşuyorsun? Senin konuşmanın hiçbir karşılığı yok. Ben bugün evimin kirasını ödeyemiyorsam, çocuğumun ihtiyacını karşılayamıyorsam benim dediğime geliyorsun kardeşim.
Doğru. Evet.
Senin konuşmanın altı boş. İnsanlar edep. Ya insanlar kardeşim geçinemiyorlar. Sıkıntı. Bunalımda insanlar. Antidepresan kullanıyor herkes. %80 antidepresanla ayakta duruyor.
Kullanıyorlar. Sevgi anneye, babaya, küçüğe, büyüğe, yani ülkemizde sevgi, saygı kalmadı. Bitti yani. Komşuluk kalmadı. Bitti yani.
Ya kardeşim o
Ya
Bitti.
başka bir iş.
mesela komşuluğun kalmamasıyla vatandaş şöyle diyor.
Bitti. Bitti.
Kapım çalınıyor tık tık tık. Ay çay ikram edeceğim, evde çay var mı?
Evet. Evet.
Kapımı açamıyorum diyor.
Bugün amcalar, kahvedeki amcalar eskiden derdi ki ben bir amcayla konuştum. Ya ben eskiden gelirdim bütün kahveye çay ısmarlardım. Şimdi ben kahveye giren birini görüyorum arkamı çeviriyorum diyor. Utanıyorum bu durumdan diyor. Niye? Ismarlayacak param yok.
Evet.
Gücüm yok kardeşim.
Eski biz 50 lira iki kişi, 50 lira biz iki kişi, iki kişi, iki kişi birer buçuk İskender yerdik.
He. Ya kardeşim ekonomi çok kötü. Berbat.
Şu anda 50 lira bir çorba içemiyoruz.
He. Ya hiçbir şey içemezsin kardeşim.
Helal.
Bugün bak.
Ama burada sen tek başına, ben tek başıma değil. Yani millet buna bir artık bir dur demesi lazım ya. Bir dur demesi lazım abi.
Kardeşim milletin suçu yok yok.
Nasıl suçu yok ya?
Sen neyi konuşuyorsun?
Nasıl suçu yok abi?
Milletin mi suçu?
Niye milletin suçu yok?
Yönetenlerin suçu kardeşim.
Yönetene suçu da sen gidip oy vermedin mi abi?
Sen neyi konuşuyorsun?
Sen gidip oyun basmadın mı?
O ayrı mesele. Sen niye millete atıyorsun suçu?
Nasıl?
Ha de ki millet yanlış seçti de.
Kendi düşen ağlamaz. Kendi düşen ağlamaz abi.
He tamam.
Kendi düşen ağlamaz.
Ama milletin suçu yok kardeşim.
Var.
Ne suçu var?
Yerden göğe kadar var abi.
Abisi biraz sakin ol.
Evet abi. <laughs>
Evet sakin olun. Evet milletin suçu doğru söylüyor. Diyor ki
Hadi seçti.
Diyor. Tamam doğru, orası doğru.
Evet, vermesin diyor. Oy vermesin diyor yani.
Ama şu durumda suçu var mı yani? Millet mi pahalılık yapıyor?
Ben bir güne bir gün olsun vermedim.
Beyefendi millet onu
Yok, öyle demiyor.
Ya tam aynı görüş değil.
seçmese o bu konuşamaz.
Aynı şeyleri tamam.
Konuşamaz. Millet seçmese konuşamaz.
Ya tamam ablacığım, aynı şeyleri söylüyoruz.
Millet insanlar hak ediyor.
Seçmesin diyor, pahalılık da olmasın diyor yani.
Ya şu anki haliyle diyor millet suçludur diyor yani. Sanki millet zam yapıyormuş gibi.
Ama millet seçti onu abi.
Hayır hayır.
Tamam doğru.
Zamları kim yapıyor peki?
Abi millet seçti onu.
Tamam.
Ben mi seçtim?
Doğru.
Seçmeyecekler.
Doğru.
Sen kalkıp bir kiranı
Ya millet suçlu. Tamam, ben seninle aynı görüşteyim.
mesela bir ki asgari ücret Türkiye'de 11,5 olur.
Ya tamam abla, aynı şeyleri söyleyeceksin.
Bak 11,5 olursa bir asgari ücret Türkiye'de.
Söyleyeceğin şeyleri biliyorum ben.
Ondan sonra bir kira 15-20 olursa tamam.
Abla aynı şeyleri az evvel söyledim. Sen neyi söylüyorsun?
İşte 15-20 olursa daha ne?
Ya sakin olur musun?
Hayır arkadaş sanki bu şu mevcut ekonomik kötü durumdan halk suçluymuş gibi konuşuyor.
İnsanlar gibi konuşuyoruz.
Ha seçtiği için. Tamam doğru.